Evet. Şimdi bakalım bize neler söyleyecekler. Öncelikle A'nın eleman sayısı. A'nın eleman sayısı arkadaşlar. Şimdi A'nın eleman sayısı demek A kümesini bakın ben yeşil sınırlarla çizdim. Bunun içinde bulunan her şey A'nın elemanıdır artık A kümesi dediğim için. A'nın eleman sayısı burada A artı B ile bulunur. Bunları küme problemlerinde sıkça kullanacağız. Dediğim gibi A, B, C, D bulundukları bölgenin elemanlarıdır, eleman sayılarıdır. Elemanı değil, eleman sayılarıdır. Ona dikkat edelim lütfen. Sonra arkadaşlar B kümesinin eleman sayısını bulunuz derlerse bize. B kümesinin eleman sayısını bulmak için B kümesini mavi sınırlarla çizdim. Mavi sınırların içinde bulunan tüm sayılar benim B kümemin elemanıdır. Dolayısıyla onu da B artı C ile bulurum. B kümesinin elemanlarını. Sonra bizden arkadaşlar A kesişim B'nin elemanını istesin mesela. A kesişim B'nin eleman sayısı kaçtır derse, kaçtır gençler burada A kesişim B'nin eleman sayısı hangisidir? Görebiliyor musunuz?
B'dir hocam. B.
Sinan bir şey söyledin mi?
B hocam, B.
B.
B kadardır. Tamam. Şöyle. Bizden arkadaşlar A birleşim B'nin eleman sayısını isterse A birleşim B'nin eleman sayısı ne olur? Hem A'daki hem B'deki elemanların hepsini birden istiyor demektir. A birleşim B'de biz hangi harfleri görüyoruz arkadaşlar?
A, B, C.
Evet Şevval. A artı B artı C'yi görüyoruz diyebilirim. Bakayım. Şevval sen miydin nakil gelen?
Evet hocam.
Hangi okuldan geldin?
Hakan Ünver'den geldim.
O nerede? Duyamadık.
Pek yerini bilmiyorum hocam. Pek yerini bilmiyorum.
Ah canım, doğru ya, okula gitmediniz ki. Tamam, hoş geldin Şevval. Peki orada da canlı ders yapıyor muydunuz?
Evet hocam.
Tamam canım. Peki konu olarak neredeydiniz?
Hocam biz sanki daha gerideydik. Biz de kümelerdeydik ama çok geride değildik yani.
Ha, benzer yerlerdeydiniz değil mi?
Tamam. Şevval, ben ders notlarını gruba atıyorum.
Evet.
Seni de gruba eklesinler Cesur. Şevval'i gruba ekle. Şevval sen telefon
Ekledi hocam.
Hocam ben hepsini ekledim.
ekledin mi? Şevval'i ekledin mi?
Evet hocam.
Maşallah ya Cesur, harikasın. Peki Şevval, gruba atıyorum ben yazdıklarımı her ders, yani tarihleriyle birlikte. Arkadaşlarımda da düzenli defteri olan muhakkak vardır. Ben güveniyorum 9E'ye. Düzenli defteri olan bir arkadaşım Şevval'e özelden defterinin fotoğraflarını lütfen atsın. Tamam mı arkadaşlar? Şevval'le iletişime geçip yardımcı olalım arkadaşımıza. Eksiği neymiş o da görüp tamamlasın. Evet, A birleşim B'yi de yazdık arkadaşlar. Şimdi A fark B'nin eleman sayısını yazalım. A fark B'nin eleman sayısı nedir? Yani yalnızca A'da bulunan elemanlar nedir?
A.
Yalnızca A'da bulunan eleman A'dır. Peki B fark A'yı yazalım arkadaşlar. B fark A'nın elemanı nedir? B fark A. Yani A kümesini kapatıyorsun.
C.
Sadece B'de bulunacak.
C.
Neymiş Kübra?
C hocam, C.
C'ymiş. Teşekkür ederim. Aferin. Peki arkadaşlar. Evrensel küme fark A birleşim B. A birleşim B'yi evrensel
D.
B hocam.
kümeden çıkardığım zaman kim kalıyor karşımda?
B. B hocam.
Sadece B kalıyor. Peki arkadaşlar. A birleşim B'nin A kesişim B'den farkı. Burada kim kalıyor?
Hocam A ve C mi?
Sadece A ve C. Buraya da A artı C. Biraz alta yazdım. Başka ne yazabilirim? Düşünüyorum. Düşünüyorum. Başka aklıma gelen. Ha, şöyle yapayım. Evrensel küme fark B. Tamam. Bunun eleman sayısını yazalım. Evrensel küme fark B. Eleman sayısı ne olur?
Hocam A ve D mi?
B'yi kapatınca evrensel kümenin içinde neler kalıyor arkadaşlar?
A ve D. A ve D hocam.
A artı D kalıyor. Peki. Yeter herhalde değil mi bunlar? Bayağı bir şekil üzerinde bir sürü alıştırma yapmış olduk. 9 tane yazdık. Daha ne yapalım? Evet.
Başka bir örnek yapalım. Arkadaşlar A ve B iki küme. A fark B'nin eleman sayısı B fark A'nın...
Hocam yazdıklarınız gözükmüyor.
Ah, yine mi? Heh. Tamam. B fark A'nın eleman sayısının 8 fazlası. A kesişim B'nin eleman sayısı 7 ve A birleşim B'nin eleman sayısı da 37'ymiş arkadaşlar. Buna göre, bu verilenlere göre B kümesinin eleman sayısı nedir diye sormuş bize. Yazın sorumuzu bekliyorum. Evet, yazmışsınızdır diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu tip eleman sayısı sorularını çözmek için küme problemlerinde de aynı şekilde. Yani mesela işte A ve B'yi şöyle düşünelim. A kümesi İngilizce bilenler, B kümesi Almanca bilenler dersem A fark B yalnızca İngilizce bilenler, yalnızca Almanca bilenlerin 8 fazlası. Hem İngilizce hem Almanca bilen 7 kişi ve bu grupta 37 kişi varsa işte Almanca bilen kaç kişidir gibi bir soruda bunun sözel hale getirilmiş halidir. Bu matematikçesi, diğeri işte biraz hikaye katılmış Türkçesi olacaktır arkadaşlar. Bu tip soruları çözmek için lütfen şemadan yararlanalım. Yani Venn şeması çizelim. Şimdi A ve B diye iki küme var ama bunun bir üst kümesi olan evrensel kümeden bahsedilmemiş. Yani A ve B dışında kalan elemanlardan bize bahsedilmemiş. O yüzden onun bir dışına evrensel küme ben çizmiyorum. Çizerseniz yanlış olur mu? Hayır olmaz. Biraz kalabalık olur sadece. Ama yanlış olmaz. Evrenselden bahsetmiyorsa çizmesek daha iyi olur. Kalabalığa gerek yok diye.
Önce kesişimin elemanını yazmamız her zaman daha iyidir. Eleman sayısı 7'ymiş. 7'yi kesişime yazıyorum. 7 bir eleman değil, eleman sayısıdır. O yüzden yuvarlak içine alıyorum kafam karışmasın diye. Sonra bize ne demiş bak? A fark B'nin eleman sayısı B fark A'nın eleman sayısından 8 fazladır. B fark A'nın eleman sayısına biz, yani B fark A burası biliyorsunuz artık. Şurası B fark A. Sadece B'de bulunan elemanlar. Oraya X dersem A fark B, yani sadece A'da bulunan elemanlar bu X'in kaç fazlası olacak arkadaşlar?
8.
O zaman buraya da X artı 8 diyelim. O bölgede X artı 8 tane eleman var. A birleşim B, yani tamamı 37 elemanmış. A birleşim B arkadaşlar 37 taneymiş. O zaman ben bu bölgelerdeki eleman sayılarını toplayıp 37'ye eşitlemeliyim diyorum. Yani x artı 8 artı 7 artı x hepsinin toplamı ne olmalı arkadaşlar? 37 olmalı. X, x, 2x oldu. 7, 8 daha 15. 37'ye eşit. 15'i karşıya eksi 15 diye atıyorum. 2x eşittir 37 eksi 15. 2x eşittir 22. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum. Ve x eşittir 11 buluyorum. Ama bize ne sorulmuştu? B'nin eleman sayısı sorulmuştu. B'nin eleman sayısı dediğimiz yer arkadaşlar bakın. Şuranın tamamı görüyor musunuz? Burası B kümesinin tamamı. Öyleyse B'nin eleman sayısı x artı 7'den 11 artı 7 yani 18 bulunur. Evet, yazın. Takıldığınız bir şey varsa sorun lütfen. Değiştireyim mi çocuklar, kağıdı yazdınız mı? Bekleyeyim mi?
Hocam biraz, biraz bekler misiniz?
Biraz bekleyeyim. Peki, biraz bekliyorum. Hadi bakalım. Beklerken aynı zamanda size tekrar anlatayım ben bunu. Siz hem yazın hem beni dinleyin.
A fark B'nin eleman sayısı B fark A'dan 8 fazlaymış. A fark B dediğim yer yalnızca A'da bulunan, B fark A dediğimiz yer yalnızca B'de bulunan kısım. B fark A'ya X dersek A fark B bunun 8 fazlası olacak. Kesişimin elemanını yerleştiriyorum öncelikle 7 tane diye. A birleşim B bu bölgelerde gördüğüm elemanların hepsinin toplamıdır arkadaşlar. X artı 8 artı 7 artı X toplamı neye eşit olacak? 37'ye. Denklemi çözersem x, x daha 2x, 8, 7 daha 15, 2x artı 15 37'ye eşit. 15'i karşıya attığımda 2x eşittir 37 eksi 15, yani 2x eşittir 22. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x'i 11 buluyoruz. Bizden istenen B kümesiydi bakın. B kümesi x artı 7 olduğu için x artı 7 11 artı 7'den 18 elemanlıdır deriz. Sanırım yazmışsınızdır bu arada. Değiştiriyorum. Bir örnek daha yapalım. Evet, örneğimiz bakalım ne diyormuş bize. A, B'nin alt kümesi olacakmış arkadaşlar. A, B'nin alt kümesi olmak koşuluyla B fark A'nın eleman sayısı 28. B'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısının 5 katı çarpı 5 olduğuna göre A kümesinin eleman sayısı kaçtır? Soru bu. Yazalım. Gayet matematikçe yazdık. A, B'nin alt kümesi olmak üzere B fark A'nın eleman sayısı 28. B'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısının 5 katı. Buna göre A'nın eleman sayısı kaçtır diyorum. Evet, yazdıysanız çizimini yapalım öncelikle. Bir kere A, B'nin alt kümesi olacak. Bir kere B büyük bir küme. A da bunun bir alt kümesi. Şu bunu söyledi bize. A'yı B'nin alt kümesi olarak çiz dedi. B fark A'da 28 tane eleman varmış. Yani A'nın dışında B'nin içinde 28 tane eleman var. Burada 28 tane elemanımız var. Sonra diyor ki A'nın eleman sayısının 5 katı, B'nin eleman sayısı. O zaman biz A'ya x tane dersek çocuklar.
tamamı, buradakilerin tamamı ne olacak? 5x olacak diyebilir miyim? Çünkü B'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısının nesiymiş? 5 katıymış. O zaman aslında bakın artık bize denklem çıktı. Denklemim ne? 28 ile x'i toplarsam kaça eşit olacak? 5x'e eşit olacak diyebilirim. Hemen denklemimi çözüyorum. 28 artı x eşittir 5x olmalı. X'i karşıya eksi x olarak attım. 28 eşittir 5x eksi x. Yani 28 eşittir 4x. Her iki tarafı 4'e böldüm. Buradan 7 eşittir x çıktı. Şimdi arkadaşlar bizden istenen neydi hatırlayın? A kümesinin eleman sayısı. Hemen resmime bakıyorum. Resimde A kümesinin elemanı kaç tane zaten? X tane. Öyleyse A kümesinin eleman sayısı 7'dir diyebiliriz. Resmi çizerseniz hemen denklem görünüyor arkadaşlar. Bu arada siz yazarken ben yine yoklamamı alacağım. Çocuklar şu anda yazdığım ekranı görüyorsunuz değil mi? Yanlış bir paylaşım yapmak istemem. Yani bunu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evet hocam, örnek soruyu
Evet hocam.
Tamam.
görüyoruz.
Tamam. WhatsApp ekranımı paylaşmayayım da hani yazıyorsunuzdur diye. Evet çocuklar. Şimdi bir kümenin tümleyeni konusuna geldik. Bu konuya giriş yapmayacağım. Bu konuyu Cuma günkü dersimizde tekrar konuşacağız. Bu sorudan anlamadığınız bir nokta oldu.
Hocam yarın ders yok değil mi?
Onu şimdi konuşacağız. Bu konudan arkadaş, pardon, bu sorudan anlamadığınız bir nokta oldu mu?